Şu an Oluklu Kanyon'una girdik köyün içinden.
Haftaya gelsinler işte.
Tepeye doğru yükseliyoruz. Zararın neresinden dönülse kar aslında ya. Oradan da çıkılır çünkü parkur, oradan da çıkılıyor.
Bunun kellesi vaciptir. Yedi tane. O baya farklı bir rota çıkarıyor. Tamam tamam, uzatma.
Ya ben de İbrahim'e baktım.
Ama yazık ya, bu kadar geldiler köyü göremiyor. Ben gördüm yani, benim için önemli değil.
Peşine gidince köyden uzaklaşınca sonra insanlar da yok tamam dönmüyor.
Yavaş yavaş ayağına dikkat et.
Doğanbey tarafından girince biraz çıkış var. Arazi de açık. Güneş yakıyor. Normalde Çamlıbel'den giriş yapılıp Doğanbey'den inmek gerekiyor. Grup da kalabalık. Bakalım nasıl gideceğiz. Salla. Sen fotoğrafını değil videoyu çekiyorsun. Evet, yavaş yavaş zirveye yükseliyoruz. Karşıda şelale var. Az da olsa bir su akıyor. Dağın eteğine geldik. Buradan devam ediyoruz.
Tanju abi alttan mı akıyor?
He?
Su gelmiyor hiç.
Abi yukarıdan işte akıyor tepeden.
Şuraya mı geliyor? Nereye geliyor? Oradan gidiyor.
Ancak çok iyi bir arşiv çok iyi bir arşiv bilgin olacak.
Kayaların arasından bir yerden sızıyor.
Çok iyi.
Yazanlar da aynı kişiler.
Tabii tabii, aynen öyle.
Arşivler de kapalı.
Tabii kapalı kapalı. İşte 23'te zaten onu
Zirveye doğru yaklaşıyoruz. Arkadaşlar kesme attılar.
Kesme yok, kesme yok.
Normal rota yürüdüğümüz yer.
Kırpma yok.
Hava biraz sıcak. Ama zirveden sonra tam kanyona gireceğimiz için fazla güneş almayacağız. Çıkış biraz sıkıntılı.
Takım canavar. Tanju abi.
Evet.
Takım canavar. Patates değil yani. Lay lay lom takımı değil.
Zirveden aşağıya doğru indik. İniyoruz daha doğrusu. Birazdan kanyon daha güzel görünecek. Tepeden denizi gördük. Güzel bir parkur. Tepeden Doğanbey tarafından yavaş yavaş aşağıya iniyoruz. Birazdan esas kanyona gireceğiz. Etrafı yamaçlı yere. Hava biraz sıcak. Fakat sıcak bir hava. Yalnız burası güzel. Ağaçlar güneşi kesiyor. Gerçekten çok güzel bir kanyon. Araba geçişleri de var ama arabaların girişi yasak. Motorlu araçların girişi yasak. Zaten giriş tarafında yolun kapalı olduğunu göreceğiz ama bölgede görevli araçlar zaman zaman bu yolu kullanıyorlar. Sanırım bir tek bisiklet girebiliyor buraya. Bisikletin dışında herhangi bir aracın girmesi söz konusu değil. Şu ana kadar domuz görmedik ama sahilde piknik yapanların, denize girenlerin masalarına yiyecek bulmak için geliyorlardı. Kaç kere rastladım. Şimdi aşağıya iniyoruz. Oralarda yine domuzları görebiliriz. Buralarda izlerine rastlamadık. Kanyonun en güzel kısmına geldik. Bundan sonra güneşi görmeyeceğiz. Vadiden yürüyeceğiz. İleride yüksek kayalıklar var. Büyük ağaçlar. Buradan böyle devam ediyoruz. Nasıldı kanyon?
Güzel ben.
Güzel.
Çok güzel.
Yoruldunuz mu?
Biraz. O kadar olacak. Ben biraz. Normal.
Bundan sonra ama güneş yok. Şimdi ileride yüksek kayalar var, onların diplerinden geçeceğiz.
Hı. Serin.
Yazın bile yürünebilir buraya kadar.
Hı.
Evet, muhteşem kayalar, kayaların üstünde ağaçlar. Fakat dere kurumuş, suyun en bol olduğu zaman olmasına rağmen kurumuş. Fakat kanyon güzel. Arkadaşlar gidiyorlar. Yürüyüş bitmek üzere. Yaklaşık 3 kilometremiz kaldı. Evet. Kayaların arasına indiğimiz için güneş etkisini kaybetti. Aslında kanyonun en güzel yerleri burası. Yaklaşık 4-5 kilometrelik Güzelçamlı'dan giriş kısmından itibaren kanyonun en güzel yeri. Diğer kısımlar akşam yürümek gerekiyor. Arazi açık olduğu için güneşte insan yanıyor. Ama akşam Kefe'den Büyük Menderes Deltası Eski Doğanbey Köyü de hoş görülür. Evet, burada da manzara çok güzel. Çevremizde yüksek kayalar. İşte esas kanyon burası. Şimdi bu direkt parka iniyor. Milli Park'a. Yanlış hatırlamıyorsam 4 tane plaj var orada. Yazın denize giriliyor. Duş alanları var. Biz denize giremeyeceğiz büyük bir ihtimalle. Güzel bir kanyon. Kanyonun sonlarına doğru geliyoruz. Etraftaki kayalar iyice yükselmeye başladı. Zirveleri görünüyor. Buradan aşağı iniyoruz. Halen bir domuz göremedik. Ama piknik alanlarında olacak gibi. Çünkü oraya beslenmeye geliyorlar. Bu arada kanyona yürüyüşe gelen insanlar var. Merhaba. <clears throat> Dere yatakları kuru. Demek ki yağış almamış fazla. Bazı yerlerde vadi daralıyor. Buralarda su akması lazım ama kuru. Ve parkurun sonuna geldik. Buradan parkur bitiyor. Biz tersten başladık tabi. Aslında girişi burası. Buradan başlanıyor. Şimdi bakacağız kilometre ne kadar olmuş.
Bak Nisa gibi.
Bakıyoruz kilometreye. Evet, burada bitti parkur. Tam yerinde. Şuradan çıkıyoruz. Burada Milli Park'ta uyulması gereken kurallar anlatıyor. Bitki örtüsü vesaire. Buradan giriş yapılıyor. Böyle giriyoruz.
Yollattırma sen olmadan.
Parkur böyle bitti. Burası Milli Park. Şimdi burada ileride plajlar var.